Herkese merhaba sevimli izleyicilerim. YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zamanki gibi sizler için yepyeni bir video hazırlayarak sizlere sunuyorum. Sevimli ve başarılı, başarılı olduğu kadar da birbirine yakışan ve uyumlu olan güzel çiftimiz Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'dan muhteşem kareleri ve görüntüleri sizler için sunuyorum. Sizler de güzel çiftimizden herkesten önce haberdar olmak istiyorsanız o zaman kanalıma abone olarak videolarımı sonuna dek izleyip videolarımı beğenmenizi sizlerden rica ediyorum. Evet güzel arkadaşlarım, bugünlük benden bu kadar. İyi seyirler, takipte kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.